Şimdi özellikle yeni kurulmuş partinin başlarındaki en büyük belalardan biri de ne biliyor musunuz? Bunların adres göstermesi gerekiyorlar ya, il ve ilçelerde teşkilatlanmaları gerekiyor ve belli noktaları da adres göstermeleri gerekiyor. Hani il ve ilçe başkanlığı olarak. İşte bu burada çok büyük bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Çünkü insanlar çok ya bu partinin gücünü de gösteren bir şey. İktidar partisine bak mesela, kocaman bir binayı satın almıştır. Şehrinden merkezi noktasındadır onun binaları falan. İşte Cumhuriyet Halk Partisi yine hakeza ona benzer bir şekilde daha güçlüdür ve bu belli olur yani onların il ve ilçelerdeki yapılanmalarından. Fakat böyle yeni kurulmuş partiler ya da işte 0.025'likler böyle küçücük bir işte apartman dairesi falan filan gibi yapar. Dolayısıyla işte nerede olduğu, merkezi bir yerde mi yoksa işte böyle sokak arasında falan bir yerde mi? Bu biraz gövde gösterisi, güç gösterisi, psikolojik açıdan da bir şey ifade ediyor. İnsanlar mesela işte X partisini kurduk, gelin buyurun ofisimizde ya da işte il başkanlığımıza gelin, ilçe başkanlığımıza gelin, bir çayımızı için sizi ağırlayalım falan filan diye süreci götürüyorlar. Yeni kurulmuş partiler, bana da yapıldı teklifler, oradan biliyorum. Fakat ben bunu mantıklı bulmuyorum. Ben yani o somut olarak orada işte bir binanın tutulması, bir işte il başkanlığı, ilçe başkanlığı kurulması, insanları da hep oralarda ağırlama falan. Bu hiç gerek yok. Devir internet devri. Dışarıda sokakta gördüğün adamların ve kadınların hepsi internette de var zaten. Dolayısıyla asıl teşkilatlanmak, asıl şema, asıl çalışmalar, her şey yapılacak olan bütün çalışmaları ben esasen internet üzerinden yapılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben UKAP'ta yapacak olduğumuz her şeyi internet vasıtasıyla yapmayı öngörüyorum ve var olan bütçeyi de internette reklam vermek, internette ne derler ona, toplayabilmek insanları, kitleleri için elimizden geleni yapalım istiyorum. O yüzden işte tutulmuş o binalar, şunlar bunlar çok bir şey ifade etmiyor benim için. Onu da nasıl üstesinden geliyoruz? Atıyorum her ilde ve ilçede kendi mensubumuz olan insanlar var. Bize gönül vermiş, bu partiye üye olmuş. Bu insanlara ait olan ofisler, dükkanlar, evler vesaire vesaire. Buralar pekala adres gösterilerek bu sorun üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Bilmediğim bir detay varsa onu da bilemeyeceğim ama benim için esas olan il ve ilçelerde işte bir binanın var olması değil esasen. Zira insanlarla toplanacaksak bir parkta toplanabiliriz, kongre merkezinde toplanabiliriz. Orada burada pek çok yerde toplanabiliriz arkadaşlar. Açık alanda da toplanabiliriz. Dolayısıyla öyle bina tutmakta insanlara gelin de bizim çayımız için de tanışalım sizinle falan filan demek çok bir mantığı yok. Çünkü insanlar zaten koştur koştur bir hayat yaşıyor. Herkes dolu. Senin partine gelip de tamam ben size geleceğim şu gün şu saatte çayınızı içeyim sizinle de tanışalım bir taraftan. Zaten çok mantıklı olmuyor. Öyle randevu usulü ilerlemiyor o işler. Yani hayat gerçekçi değil yani hayatın akışında olmayan bir şey. Ama internette herkes 7/24 var. Sosyal medyada sürekli sabah akşam bulunuyoruz. Dolayısıyla insanlara orada bağ kurmak, insanlarla orada bağ kurmak, orada iletişim kurmak bence her şeyden daha önemli. UKAP'ın başarısı da zaten buydu. Yani UKAP'a başarıyı bu internette teşkilatlanmak, internet aracılığıyla insanlara ulaşma fikri UKAP'ı başarılı kıldı ve iktidara taşıdı.